Size asla karşı gelmedi.
Ya terbiyesizlik etme.
Gelmedim başkanım.
Terbiyesizlik yapma, çek!
Ne zaman geldik?
Bana yalancı diyecek alçaklıkta bulunman, öbür kepaze de aynı şeyi söyleme. Çık dışarı!
Hayır, ben size yalan konuşmuyorum. Siz şu an kendiniz uyduruyorsunuz onu.
Çık dışarı!
Öyle bir şey yok.
Bana yalancı, size kim öğretti lan bunları?
Ben size şu an saygısızlık mı yaptım?
Ne kadar terbiyesizmişsiniz de siz.
Öyle hiç de bile değiliz başkanım. Kusura bakmayın. Hiç de öyle bir şey değiliz.
Çıkın. Çıkın.
Tamam, siz de hakkınızı arayın, biz de.
Tamam kızım, yürü tamam.
Tamam.
Hadi, hadi şikayet et.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Buraya geçelim. Oturma. Şöyle geçin. Nedir derdiniz sizin? Bu belediyeye, başkana baş kaldırmak için mi?
Başkanım bizim hiç,
Bu akıllı nereden alıyorsunuz?
hiçbir derdimiz, başkanım hiç, hiçbir derdimiz yok bizim sizinle.
Bu cesareti nereden alıyorsunuz?
Öyle şey mi olur? Aşk olsun.
Söyleyin bakayım. Niye istifa etmiyorsunuz?
Ya başkanım hani işten atılma korkusundan istifa etmiyoruz.
Ya kızım ben söylüyorum bak, bu seni kurtarmıyor.
Hı hı.
Sen hangi sendika seni kurtarıyor ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Kurtarmıyor da en azından hani geriye dönük haklarımızı alabiliriz diye düşündük.
Tamam, tamam kızım o zaman.
O yüzden istifa etmedik.
Tamam. Sen de aynı düşünüyorsun.
Başkanım sizin...
Tamam. Haklarınızı sendika ödeyecek, tamam mı?
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Biz size ne yaptık?
Ha. Ya beni dinlemiyorsunuz. Benim emrimi dinlemiyorsunuz.
Bir saygısızlık, bir itaatsizlik.
Benim emrimi. Ya benim emrimi tutmuyorsunuz. Bu, bu şu anda ben diyorum ki ya benim emrimi dinlemiyorsunuz.
Yaptık mı? Ya, yapmadık başkanım ya.
Benim emrimi, emrimi. Başkana emre itaat etmemekten daha büyük saygısızlık olmaz ki.
Ama yok, yok biz size hiç öyle saygısızlık yapmadık başkanım.
Benim dediğimi yaptın mı kızım?
Yapmam da zaten, yapmam zaten.
Kızım benim dediğimi yaptın mı?
Yapmam zaten yani.
Ya benim dediğimi yaptın mı? İstifa ettin mi?
Yapmadım, etmedim.
Edecek misin?
Edersek pekala başkanım.
Edecek misin?
Şu an etmeyi düşünmüyorum.
Sen? Tamam, tamam, tamam. Ben cevabımı aldım, tamam.
Et.
Çünkü size yalvaracak değilim.
Hı hı.
Gel bağım istiyor.
Yok başkanım, yalvarmayın zaten.
Tamam, buyur. Tamam. Buyurun, yapacak bir şey yok. Artık gel düşen ağlamaz, buyurun. Yapacak bir şey yok. Buyurun.
Tamam başkanım, siz yani biz zaten her şeye hazırlıklıyız.
Tamam. Tamam.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Kızım tamam, hazırlıksın, tamam, sıkıntı yok.
Ben size bir saygısızlık yapmam, bir itaatsizlik yapmam.
Buyurun. Kızım istifa ediyor mu etmiyor mu sendikadan? Etmiyor.
Etmiyorum.
Tamam kızım, daha da pazarlık yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ablası.
Başkanım bunun size bir zararı var mı? Yok. Bir faydası var mı? Yok. Bizim size bir zararımız dokundu mu? Yok. Başkanım bugün buradaysanız ben her zaman söylüyorum. Ben şu, şu koltukta benim de oyum var.
Benim hiç önemli değil. Akşam sabah bir dahakine seçime git, ben de oyu sana vereceğim.
Benim de hakkım var o koltukta.
Vallahi bak.
Benim de hakkım var.
He.
Ben size güvenmesem, saygısızlık yapsam buraya oturtturur muyum?
Yok yok, bir dahakine seçime git. Bir daha seçime git. Bir daha seçime git.
Se- seçer miyim?
Ben sana e,
Sizin peşinizde biz de gezdik. Biz de emek verdik.
bir daha seçime git, ben peşinden gezeceğim, oy vereceğim.
Ben girmiyorum başkanım. Ben girmiyorum.
Tamam mı? Ha. Masraf ettiysen de masrafını alırsın. Tamam mı? Ben ödemeyi yaparım.
Ama siz, biz size saygısızlık yapmıyoruz ama siz bizi yerden yere vuruyorsunuz başkanım ya.
Yerden yere değil. Bak ben bir şey demiyorum. Diyorum ki ben belediye başkanı olarak bu sen, e, şirketin de müdürü olarak, yetkilisi olarak diyorum ki biz bu sendikadan istifa edelim.
Evet.
İstifa edenler nerede? Şeye mi gittiler? Ben dediğimi yaptırmazsam yaşatmam. Bu kadar basit. Ben burada belediye başkanı olacağım. Benim belediyede çalışan dediğimi yapmayacak. Ben elimi kolumu bağlayacağım, öyle mi?
Hayır başkanım.
Tamam. O zaman siz size düşeni yaptınız. Karşı geliyorsunuz. Efendim, hakkınızı sendika ödeyecek sizin. Ömür boyu size maaş da verecek. Tamam mı? Ömür boyu size maaş da verecek. Ev de alacak size. Yani ihtiyaçlarınızı göreceksiniz.
Hayır, öyle bir şey yok başkanım.
Tamam. He.
Öyle bir şey yok.
Sendikaya, siz bana değil sendikaya güvenin. Şimdi bu dört arkadaşa amire karşı gelmekte.
Hayır, gelmedik. Yalan, iftira. Asla gelmedik.
Ha, yalancı demekten, tamam mı?
Hayır, gelmedim.
Yalancı demekten onun maddesi neyse ona göre bir, bir şey yaz, bir uyarı yaz.
Gelmedik. Öyle bir şey yok. Ramiz abi, biz başkana karşı mı geldik?
Efendime söyleyeyim. Uyarı değil. Onun karşılığı görevden atılmaktaysa görevden. Onu beraber bir inceleyelim, o disiplin yönetmenliğine bakayım onu. Amire karşı gelmek ve amire yalancısın demek, amirin e, talimatına uymamak e, şey neyse disiplindeki karşılığı, önce o yazıyı yazalım.
Hiç öyle bir şey demedik başkanım. Hayır.
Daha sonra da e, durum değişmezse şey yapacağız. Gerekeni yapacağız.
Başkanım, biz size ne zaman iftira attık?
Bu dört, dördüne, dördüne yazalım.
Başkanım, ne zaman iftira attık biz size?
İftira attı demiyor.
Ben size ne zaman yalancı dedim başkanım?
Yalancısın diyor. E şimdi dedim bak adam duydu.
Hayır, hiç de bile başkanım.
He. Evet.
Biz size ne saygısızlık yaptık, ne itaatsizlik yaptık. Şu an iş, sizin bu yazıyı yazmanızın tek sebebi sendikadan istifa etmemek.
Tamam yazım yazdıktan kızım. Tamam.
Ben de yarın suç duyurusunda bulunup ben de gerekli hakkımı arayacağım.
Bu tamam sen hemen hemen başla.
Ben de arayayım, siz de arayın.
Hemen hemen.
Hemen. Tamam.
Sana çünkü size size birileri size birileri adı tamam güzel gitme tamam bu da iyi oldu.
Ben şu an başkanım işe gitmiyorum o zaman. Ha gidiyorum, pardon, ben işime gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Hayır, işime gideyim.
Tamam bu da iyi oldu, bu da iyi oldu. Tamam.
İşime de gideyim.
İşe de gitme tamam. Tamam.
Başkanım, biz size ne saygısızlık yaptık, ne itaatsizlik ettik, ne bir haksızlık yaptık ama bunların hepsini maşallah biz daha buraya belediye seçim bitti bir de hepsiyle karşı karşıya yaşıyoruz. İşten atılma korkusu şu.
Tamam bu yirmi beş yirmi altı kişinin şeyi yok. Tamam mı? Onun, onlar şey değil.
Atın başkanım. Rızık Allah'tan, kuldan değil.
Ben atmam, ben atmıyorum. Siz kendinizi kendinizi e, siz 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 çok akıllı ve başkan dinlemeyen çalışanlarsınız.
Rızık Allah'tan, kuldan değil. Siz atıyorsunuz başkanım. Siz atıyorsunuz.
Başkana karşı gelecek kadar cesaretli çalışanlarsınız.
Hiç de karşı gelmiyoruz başkanım. Gelmedik de bugüne kadar. Hayır, siz onu kendiniz öyle anlıyorsunuz.
Başkana karşı gelecek kadar cesaretlisiniz siz, tamam.
Gelmedik başkanım. Onda yalan, gerçekten yalan konuşuyorsunuz. Ben size asla karşı gelmedim.
Ya terbiyesizlik etme.
Gelmedim başkanım.
Terbiyesizlik yapma, çek!
Ne zaman geldik?
Bana yalancı diyecek alçaklıkta bulunman, öbür kepaze de aynı şeyi söyleme. Çık dışarı.
Hayır, ben size yalan konuşmuyorum. Siz şu an kendiniz uyduruyorsunuz onu.
Çık dışarı.
Öyle bir şey yok.
Bana yalancı, size kim öğretti lan bunları?
Ben size şu an saygısızlık mı yaptım?
Ne kadar terbiyesizmişsiniz de siz.
Öyle hiç de bile değiliz başkanım. Kusura bakmayın. Hiç de öyle bir şey değiliz.
Çıkın. Çıkın.
Tamam, siz de hakkınızı arayın, biz de.
Tamam kızım yürü tamam.
Tamam.
Hadi, hadi şikayet et gel.
Ben de yarın evet.
Sağ amına başı gelmiş olur. Yürü hadi hadi hadi.
İşte bile.
Hadi.
Yarın ben de savunmamı yazıp dilekçemi yazıp veriyorum. Tamam.
Bana yalancı diyecek kadar alçaksınız.
İşte bile. Siz kendiniz uyduruyorsunuz olayı.
Terbiyesiz. Yürü siz.
Kendisi uyduruyor. Hı?
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.